İyi günler arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Elenor'un Dünyası adlı. Burada güzel örgüler öreceğiz. Güzel işler çıkartacağız. Güzel paylaşımlar yapacağız. Hep birlikte. Kanalıma beğeni yapıp abone olup paylaşımda bulunursanız küçük bir katkıda bulunmuş olursunuz. Hep birlikte büyürüz. İpimi tanıtmak istiyorum. İpim üç yüz elli gram. Kürkçühan'dan aldım. Battaniye yapacağız hep birlikte. üç yüz yirmi yedi lira gibi bir fiyatı var. üç yüz elli gramlık ipimin şu şekilde defoları var. Bu nedenle ipimi yüz elli T L gibi bir fiyat saydılar. on tane ip aldım. Çift kişilik bir battaniye yapacağız. Cornetum cornet. Köşeden başlayıp köşede bitiyor anlamına geliyor. dört buçuk numara tığımızla örgümüze başlıyoruz.